Aa, çocuklarımı çağırsam acaba?
Çocuklar.
Evet. Hayır, ben yapıyorum ya. Çocuklar gelin. Geliyoruz anne. İşte. Merhabalar, merhaba. Neyse, her neyse. Aa, kardeşim nerede? Kardeşim de geliyor şimdi. O domuz ya, biraz yavaş geliyor. <laughs> Ya geldim ya. Arkadaşlar benimle dalga geçti. Geldim, ne var? Geldim. Ne oldu? Siz isterseniz parka çıkın, ben yemekleri hazırlayayım. Peki babam da gelebilir mi? Bu sefer çok şey olmak istemiyoruz, kaçırılmak. Peki çocuklar, babanız gelsin.
Geldim. Kimler beni istemiş bakalım? Kimler? Çocuklarım mı beni parkta istemiş?
Evet baba. Babişko. Hadi sen onları parka çıkar.
Ay ne içiyorsun be kadın? Çocuklar yürüyebiliyor herhalde.
Ay tamam tamam. Ben iş yapıyorum. Hadi gelin çocuklar, parka çıkalım.
İşte parka geldik.
Vay canına. Güneşlerin olduğu yeri çek bak. Oy, bir dakika.
Çekiyor muyum? Ben dolu.
Annem.
Ben kız.
Hadi çocuk. Ya öyle ses çıkarma videom. Az önceki sesten dolayı özür dileriz arkadaşlar. Kuzenim bir daha öyle ses çıkarmazsan sevinirim.
Üzgünüm, yargılamaları için. Bu sesten için.
Evet, ben de özür dilerim. Ben bir domuzum. Hadi çocuklar siz oynasanıza, boşuna mı parka çıkardım sizi? Oynamaya korkuyoruz, yine kaçırılırız diye. Acı gibi korkuyor musun yani? <laughs> Ya baba. Tamam. Birkaç yıl sonra sizi okula götür. Hayır, hayır. Yok. Çocuklarım. Gel bakayım.
Hadi eve gidiyoruz artık. Siz oynamayacaksınız herhalde. Karıcığım galiba bunlar oynamayacak.
Ah çocuklar, niye oynamayacaksınız? Korkuyoruz yine kaçırılırız diye. Peki peki, babanız yanınızda ama. Ya olsun, yine de bir dakika kayayı. Hoş. Ah öldüm.
Korkmanıza gerek yok. Ben yanınızdaydım. Aa sen, seni de tutuklar. Nasıl beni tutuklasın? Ben polisim. Mine polis. Mino Mino polis. Mino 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 polis. Mino polis değilim tabii ki de. Çocuklar odanıza geçin bari oynayın. Tamam. Odalarına gel. Ah ne biçim bu. Hadi gel bakalım hayatım, biz gidelim. Ya ne oynaşak? Ne oynaşak? Ne oynaşak? Ne oynaşak? Ne oynaşak diye şarkı söyleyeceğine ne oynayacağımızı bul. Şuradan çek Emirhan, şuradan. Yoksa gözükmez. Ay tamam tamam ya. Allah ne var ki? Sadece ne çekeceğimizi şaşırdım. Ne çekeceğimizi değil, ne oynayacağımızı. Şu an film çeken muhteşem Emirhan'la muhteşem Elif. Evet ay. Vefat ettim dailom. Mezarlığıma gelin lütfen. Neyse. Hadi ne oynayalım? Halıyı düzelt hadi. Ne oynayalım? Ya halı bozulma. Ne oynayalım? Onu ben sana sordum. Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Delirtme beni. Yakalamacı oynayalım. Tamam. Ebe. <laughs> Ay. <laughs> Ebe. Ebe dedim. Yam yam yam. <laughs> Anne baba yemek. Yemek yok size. Niye? Yemek hazır değil. Sen de bari şimdi. Yemek hazır değil.
Yemek hazır değil.
Tamam bir anladık. Delirdim. Kalp kalbe karşıymış. Bir tane domates salata. Bir tane domates salata. Bir tane de duttu duttu. Bir tane de duttu duttu. <laughs> Eğlenceli eğlen. Hadi oyna oyna. Parka çıkalım. Ani kokmuştun kokak kokak kokak. Kokak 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 kokak. Şimdi sen domuzu oynatacaksın.
Do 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 do.
Da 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 da.
Öyle yapma. Özür dileriz o sesten dolayı. Çok özür dileriz. Kuzenim videosunun biraz komik olmasını istedi galiba.
Evet.
Komik olursa siz like'larsınız diye düşündü ama bilmiyorum like'lar mısınız? Hadi.
Lütfen like'layın.
Lütfen denmez ki. Aa, ben domuz. Ma!